Doların adil fiyatta olması lazım. Adil fiyatı ne Mert Başaran belirler, ne siyaset belirler. Kimse belirleyemez. Amerikan enflasyonu eksi Türkiye enflasyonunun ortalamasını alacaksın, koyacaksın oraya. Dolayısıyla en kötüyü dibi gördük. Mühim olan o dipten ne zaman ne kadar çıkacağımız. Ekonomi modeli belli. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli arasındaki modele geri dönmemiz lazım. Nedir o? Babaannelerimize sorarsanız bilirler. Ben babaannemle büyüdüğüm için çok iyi bilirim. Her şeyi, parası vardı, üç kuruş da olsa köşede göğüs altı bankası vardı. O göğüs altı bankasından o altınlarını çıkarmazdı ya da paralarını çıkarmazdı. Televizyonu çalışıyor diye değiştirmezdi. Ya ben şunu gördüm. Bu coğrafyada mütevazi ve kurallara uyan bir insan olduğun zaman çok saygı görmüyorsun. Ben şöyle söyleyeyim. beş yıl öncesine kadar siyasetçilere çok daha çok kızıyordum biliyor musun? Bu kadar çok harcadıkları için daha tasarruflu olmaları. Son beş yılda daha az kızıyorum. Çok basit hayat yaşamaya başladım. Basit bir ayakkabımla dolaşıyorum. Basit bir arabam var falan. Saygı görmüyorum. Küçümseniyorum. Dalga geçiliyorum. Yani iki bin yirmi dört çok ağır bir yıldı. iki bin yirmi beş iki bin yirmi dörde göre, göre herkesin söylediğinin tersine bence bir tık daha iyi olma ihtimali yüksek. Çünkü faizlerin bu kadar uzun süre böyle kalacağını düşünmüyorum iki bin yirmi beşte. Dolayısıyla en kötüyü dibi gördük. Mühim olan o dipten ne zaman ne kadar çıkacağımız. Çıkacağımız kesin ama ne kadar çıkacağız? Yani şöyle düşünmek lazım. Hani bir takım düşünün. İşte amatör kümeye düşmüş. Amatör kümeden üçüncü lige, ikinci lige çıkarsa bir başarı mıdır? Başarıdır. Ama vatandaş bundan tatmin olmuyor çünkü birinciliklere alışmış. Dolayısıyla Türkiye'nin durumu da o. Biz o kadar çok reyting anlamında, diğer anlamlarda, faiz anlamında aşağıları gördük ki şimdi tekrardan bir çıkıştayız ama e tabii ki o iki bin on beş iki bin on üçteki o dönemleri de arıyoruz hala. Kur çok ucuz kaldı. Çok riskli bunun bu kadar ucuz kalması. Bu er veya geç bir yerde toparlar ve olması gereken adil değerine gelir. Adil değer nedir? Amerikan enflasyonu eksi Türkiye enflasyonu arasındaki fark kadar artış demektir. Bu sene kırk iki kırk bir olması gerekiyordu normal şartlarda. Olması gereken olacak demiyorum. Bu olması gerekendi. Ee, biz bunu yapmadık. Tamam mı? Bunu daha önce de çok yaptık çünkü. Türkiye iki bin iki ile iki bin on iki arasında da bunu yaptı. Doları çok sabit tuttu. Çok fazla para çekti yurt dışından ama bunların bir gidişi çok sert oluyor. Bu bir yerde giderken çok sert çıkacak. Yani acı acı yemek gibi bir şey bu. Bir yerden çıkarken, bağırsaklarımızdan geçerken canımızı acıtacak bu. Dolayısıyla bu bugün olmaz. iki bin yirmi altıda olmayabilir. iki bin yirmi bir yerde kötü gittiğinde işler bu parayı çekerlerse sıkıntı. Dolayısıyla arada bir fark birikiyor, birikiyor. Yani şey gibi düşünmek lazım. Bu depremdeki enerji birikimi gibi düşünün. Yani bir enerji birikiyor burada. Bu enerjinin birikmemesini her yerde tavsiye ediyorum. Ben bütün ekonomi kanallarında da söylüyorum, sürekli siyasette de söylüyorum. Hani kuru yavaş yavaş kontrollü bir şekilde böyle otuz yedi otuz sekiz yapın ki yarın gün sert bir hareket yapmasın. Ee, bunu ben tam tersini de söylemiştim çünkü. Yani kur böyle çok artarken bütün ekonomistler dolar uçacak falan derken ben şunu demiştim. Türkiye Cumhuriyeti öyle güçlü bir devlettir ki isterse bir faiz enstrümanıyla doları on beş yirmi de yapar. Ama o zaman da böyle zararlar oluyor işte, ekonomi yavaşlıyor. Şu anda biz ne yaptık? Faiz silahını kullandık, ekonomiyi çok yavaşlattık. Dolayısıyla bir yerde faiz düşmeye başladığında doların tekrardan otuz yedi otuz sekiz yavaş yavaş böyle bir artış olması lazım. Seneye de eğer bu şekilde kalırsa bu ekonominin sıradan vatandaş için çok iyi olduğunu zannedecek ama sanayici için felaket bir şey.
Yani ihracatçı için felaket. Çünkü sen asgari ücrete yüzde elli, yüzde yirmi beş, yüzde otuz, yüzde seksene yakın iki yılda zam yapıp da doları yüzde yirmi otuzda tutarsan Türkiye görece olarak hak etmediği bir şekilde ihracatı pahalı olan bir ülke olacak. Bunun sonu ne oluyor? Türk insanı Yunanistan'a gidiyor. Türk insanı Avrupa'ya gidiyor. Türk insanı sanayicisi Mısır'a gidiyor. Türk sanayicisi Kazakistan'a gidiyor. Bunun sonu ne oluyor da İş, işsizlik artıyor. Biz ne olacak? Dolar düştü diye sevinen, daha zenginleştik diye sevinen ama işsiz insanlar olabiliriz. O yüzden bunu bir toparlamamız gerekecek bir yerde. Türkiye'de siyasetçiler de dahil olmak üzere şunu anlatamıyorlar. Dolar tansiyon hastalığı gibi, şeker hastalığı gibi bir şeydir. Çok düşerse, bak çok çıkarsa beyin kanaması yapar, ölürsünüz. Yani enflasyon olur, halk fakirleşir. Yaşadıklarımız bunlar. Ama çok düşerse de işsizlik artar. Şu anda sanayide yaşadıklarımız bu. Dükkanlar kapanır. Dolayısıyla doları sen on liraya düşürürsen ekonomiyi bitirirsin. on beşe düşürürsen ekonomiyi bitirirsin, işsizliği arttırırsın. Sen çok zengin ama işsiz bir adam olursun. Bankada beş yüz dolarım var Mert abi, çok güzel. E tamam, iki bin iki ile iki bin on iki arasında biz çok güzeldi. Dolar hiç artmadı. Dolar bir buçuk liraydı. Çok mu güzeldi? Çok güzel dedi herkes. Ne oldu? Sonunda bak bu hale geldik. Üretim biter, ithalat ekonomisi olur. Doların adil fiyatta olması lazım. Adil fiyatı ne Mert Başaran belirler, ne siyaset belirler. Kimse belirleyemez. Amerikan enflasyonu eksi Türkiye enflasyonunun ortalamasını alacaksın, koyacaksın oraya. Biz bunu yapmadığımız zamanlarda böyle sıkıntılar yaşayabiliyoruz işte. Bu kararlar yavaş yavaş biraz toparlar e, ve faizler biraz daha düşmeye başlar. Faizler düşerse tekrardan dolar da hafiften yukarı giderse, yani faizler kırklara otuz beşlere inerse, dolar da otuz sekiz kırklara çıkarsa piyasa tekrar dengelenir. Hem sanayici bir nefes alır, hem ihracat biraz nefes alır, hem Türkiye'de o para hızı dönmeyen bir para var, para dönmeye başlar. Şu an kimse parayı döndürmüyor ki. Herkes bankaya park etti parayı tutuyor. Bunlar çözüm değil değerli arkadaşlar. Çözüm her zaman söylediğim tasarruf. Sen ülke olarak tasarruf yapmazsan bunun kaçınılmaz şekilde sonucu devam edecek. Şu anki üretim şartlarında tasarruf yapmasını kimsenin beklemiyorum. Şu an şirketini devam ettirmek bile bir başarıdır. Bu kadar yüksek faiz ortamında ama bundan önceki iki üç yılda da para yağarken de tasarruf yapıyor olmuş olmanız lazım. Zaten onu yapanlar ayakta kalıyor şu anda. Şu an batanlar veya konkortoda veya sıkıntıya girenler kim biliyor musun? Zamanında o paralar gelirken yemiş olanlar. Arabalar, şatafat vesaire ama o dönemde köşede olanlar zaten şu an ayakta kalıyor. Dolayısıyla bu bir döngüdür. Bu döngülerde bazen ekonomiler coşar. Çok güzel para kazanırsınız. Vatandaş için de geçerli, sanayi için de. Sen o dönemlerde köşeye koyacaksın. Arazi alacaksın, gayrimenkul alacaksın, altın alacaksın. Üçte birini işe yatıracaksın. Bu eskilerin bildiği şeydir. Tüm sanayicilerimiz bilir. Babalarımızdan öğrendik. Üçte birini işe yatıracaksın. Üçte birini hayatına yaşayacaksın. Üçte birini de bir yere yatıracaksın. Park edeceksin ticaret dışına.
Ekonomi modeli belli. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli arasındaki modele geri dönmemiz lazım. Nedir o? Babaannelerimize sorarsanız bilirler. Ben babaannemle büyüdüğüm için çok iyi bilirim. Her şeyi, parası vardı, üç kuruş da olsa köşede göğüs altı bankası vardı. O göğüs altı bankasından o altınlarını çıkarmazdı ya da paralarını çıkarmazdı. Televizyonu çalışıyor diye değiştirmezdi. Bakın Avrupa'da da böyle. İnsanlar bir şeyi çalışırken değiştirmezler. Bir şeyi bozulunca yaptırmaya giderler. Biz bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz elliye kadar böyleydik. Biz bin dokuz yüz ellide, bu bir Amerikan projesi, Marshall yardımlarıyla başladı. Biz çok fazla konfor olan, işte margarin getirmeye başladık, süt tozları getirmeye başladık, şunları getirdik, bunları getirdik. Biz çok fazla konforu olan, çok fazla borçlu köleler olmaya başladık. Birinci vites bin dokuz yüz elli, ikinci vites bin dokuz yüz seksen darbesi, üçüncü vites de iki bin. Tamamen artık biz bu şeydeyiz. Bundan çıkmamız lazım. Bu tüketim toplumundayız biz şu anda. Biz Orta Doğu'nun tüketim coğrafyasındaki bir toplum olduk. Biz bundan çıkıp tamamen, tamamen demin anlattığım gibi Norveç tarafındaki gibi şey tarafında utanacağız yani. Ya ben tarifeli uçakla gitmiyorsam bir siyasetçi olarak kendimden çekineceğim. Tarafta, şeyimden, tutanlardan çekineceğim. Bir futbolcu olarak çok lüks bir araba aldığında utanacağım. Ondan sonra ne bileyim ben bir sanatçıyım ya da bir ekonomistim neyse çok lüks yaşadığımda utanacağım. Yani böyle bir toplum olmamız lazım. Ya da ne bileyim sen bir şeyi çok paylaştığında bir, ne bileyim bir, bir kanal sahibisin. Utanacaksın, konu komşuya rezil olacağım, abartıyorum diye. Biz bu zihniyetten koptuk arkadaşlar. Biz tam tersine her şeyi gösteren, yani bizim kaslarımız güzel, ayaklarımız güzel, vücudumuz güzel, arabamız güzel, saçımız güzel, servetimiz var, çok zenginiz, kocamız güzel, eşimiz güzel, çok mutluyuz bir e, diyen, pazarlayan, her şeyi böyle etrafımıza göstermekten mutlu olan e, bir insanlar olduk. Ama aslında böyle olmamamız lazım. Bundan bir an önce çıkmamız lazım. Bu kapitalist sistemin bizi göstererek şey yaptığı bir sistem. Ama kolay değil. O kadar çok genlerimize aşıladılar ki bunu. Dolayısıyla çözüm ne derseniz, çözüm ne Norveç ne şey var. Bizim abi tasarruf. Babaannelerimizin yöntemi bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli yöntemini yapan ülke tekrar ayağa kalkar. Almanya'nın başkanının hayran olduğum bir sözü var. Diyorlar ki sürekli aynı kıyafeti giyiyorsunuz diyorlar. Niye diyorlar? Ben manken değilim diyor. Ben Almanya'nın şansölyesiyim diyor. Ülkeyi düzeltmeye geldim diyor. Bizim böyle siyasetçilere, böyle vatandaşlara, bak siyasetçilerin suçu yok, vallahi yok. Kızacaklar bana ama çünkü siyasetçiyi sen seçiyorsun ya. Ben hiçbir tane arkadaşımı görmedim ki böyle olmayan birine saygı duysun. Duymuyoruz abi. Biz abi nerede gösterişli adam var? Yani Nasrettin Hoca'nın ye kürküm yesi iliklerimize kadar işlemiş. Bu değişmeli. Bunu da nereden değiştiririz? Çocukları okula küçük yaşta eğitmemiz lazım. Var mı eğitimde şu an tasarruf? Yok. Dolayısıyla çok zor.
Mesela bana diyorlar ki niye siyasetçilere daha çok bağırmıyorsun tasarrufla ilgili? Yeteri kadar söylüyorum ama bir yere kadar da artık söylemekten vazgeçtim. Niye vazgeçtim biliyor musun abi? Ya ben şunu gördüm. Bu coğrafyada mütevazi ve kurallara uyan bir insan olduğun zaman çok saygı görmüyorsun. Bunu ne zaman anladım biliyor musun? Yani ben şöyle söyleyeyim. beş yıl öncesine kadar siyasetçilere çok daha çok kızıyordum biliyor musun? Bu kadar çok harcadıkları için daha tasarruflu olmaları. Son beş yılda daha az kızıyorum. Yarısı kadar azaldı biliyor musun kızmam? Neden biliyor musun? Çok basit. Kendim bu işin içine girdim. Kendim siyasetçi olmama rağmen ayakkabımla, kıyafetimle çok basit hayat yaşamaya başladım. Basit bir ayakkabımla dolaşıyorum. Basit bir arabam var falan. Saygı görmüyorum. Küçümseniyorum. Dalga geçiliyorum. İşte aa, arabasına bak. Aa, bu gerçekten o adam mı? Böyle adam bilgi mi verecek bize? Bu ne kadar anlatabilir ki? Şimdi sonra düşündüm. Ya ben bugüne kadar bu siyasetçilere çok kızıyordum. Lüks arabalarla, lüks şatafatla, uçaklarla falan. Ama doğru yapıyorlarmış ya. Mert Başaran gibi yaşarlarsa saygı görmeyecekler bu ülkede. Ben yani teşekkür ederim, siz çağırıyorsunuz, lütfediyorsunuz, belli insanlar seviyor ama yeteri kadar Türkiye'de böyle insanlar hep küçümseniyor. Bizzat yaşadım ya, bizzat bir teknede adam şunu demiş yani benim arkamdan. Bu mu gerçekten senin anlattığın adam ya demiş, hani bir şeyler faydalı oldum, arkadaşa çok para kazandırdım diye çağırmış. Sana da faydası olacak diye Göce'ye götürdüler beni teknede. Arkamdan demiş ya saatine baktım <laughs> ucuz. iki bin liralık saat, ayakkabısına baktım bilmem ne. Şeyine baktım, arabasına baktım iki bin aldım. Bu mu bize para kazandıracak? Bak coğrafya bu. Sen eğer alttaki zihniyeti değiştirmediğin sürece kusura bakma ama ben bundan sonra hiçbir siyasetçi artık demiyorum. Çünkü sen yaparsan oy kaybedeceksin abi. Halk seni de küçümseyecek. Sorun ne anlıyor musunuz? Halkın bunu artık. Ya ben böyle adamlar istiyorum. O Mert Başaran gibi, Angela Merkel gibi, işte Japonya'daki bilmem ne gibi. Sen Türkiye'de inanıyor musun bunun olabileceğine? Kısa vadede ben inanmıyorum. O yüzden eskiden çok kızıyordum. Şimdi artık kızmıyorum. Çünkü yaşıyorum. Yaşadığım hakaretleri, tacizleri görüyorum. Hatta bazen ben diyorum. Ah diyorum şu siyasetçi ne kadar akıllı ya diyorum. Biraz ondan örnek alsam da ben de bir tane araba alsam, bir tane saat alsam. Ya gerçekten birer tane alsam biliyor musun? Şeyim artar. Hani çok affedersin bizim işte kaşe deniyor. Kaşen artar ya. X saatle gittim mi, X ayakkabıyla gittim mi adam sana vereceği danışmanlık gücü üçe katlıyor. Her yatırım kafası değişiktir. Ben o yüzden biri gelirken bana benim bir sorularım var, onları sorarım. Ben F B I profil analizi gibi analiz yaparım. Ne iş yapıyorsun? Hangi sektördesin? Kaç yaşındasın? Kaç çocuğun var? Nerede oturuyorsun? Gibi gibi gibi. Yani elli beş elli altı yaşında bir sanayici ile yirmi beş yaşındaki bir beyaz yakalının aynı yatırım kalıbı olamaz. elli beş yaşında evli üç çocuklu birininle atıyorum hiç çocuksuz birinin yatırım kalıbı da aynı değil. Bakın o kadar çok parametre var ki ama dolayısıyla bak ama hepsi yatırımdır. Ama en çok kazandıran istatistik olarak baktığımızda imar çeperindeki büyük tarla alırsanız en çok kazanırsınız. Tamam mı? Kesin kaybedeceğiniz yatırım da dolardır. Bunun arasındakiler işte altını var, faizi var, şuyu var, buyu var. Ama dolar alırsanız daima doların enflasyonu olduğu için dolar ne kadar artarsa artar paranız erir. Yani bugün dolar yarın elli lira olsun yine eriyecek paranız. O yatırım değildir. Toprakta uzun vadede hep kazandırır ama vade önemli. Ama çok kısa vade ihtiyacın varsa faiz şu anda güzel. Faizle kalabilirsin tabii ki.
E şirketler için de geçerli. Şirketler, akıllı şirketler zaten onu biliyorlar. Her zaman ne yapıyorlar? Toprak alıyorlar. Daima uzun vadeli hep toprak alırlar. Kötü günlerde ihtiyaç oldu. Toprak kadar sağlam, toprak kadar yıkılmaz, akmaz, kokmaz, deprem riski yok. Yani hiçbir şey olmayan bir şey yani. Hani dolayısıyla toprak kadar garanti yok. Ama toprak alamayan veya pasif gelir ihtiyacı olanlar, çünkü toprakta pasif gelir yok ama toprak alıp köşeye atmak için, ama pasif gelir ihtiyacı olanlar da güzel depolama tesisi ya da dükkan alarak oradan güzel kira getirebilirler. İyi bir dükkan alarak ayda üç yüz dört yüz bin lira kira getirirsiniz. Hayatta her zaman şunu düşünmek lazım. Şirket sahipleri şunu düşünmesi lazım. Bir gün işlerim sıfırlayabilir. Bir gün işlerim bitebilir. Bittiğinde B planı olarak benim aydan aya rızkımı kazanacağım bir kira getirim olması lazım. Bakın, başarılı insanların en büyük özelliği o abi. Şirket düşüyor ama adam diyor ki ben batmıyorum. Niye? Abi ayda benim dört yüz bin lira giderim vardı. Bu dört yüz bin lirayı zaten benim şu plazadaki kiramdan alıyorum diyor. Türkiye öyle bir coğrafyada ki dünyanın en güzel bölgesindeyiz. Bir uçak gemisi gibi bölgemiz var. Bu bölgedeki toprak çok değerli. Her insan çok zeki. Her şey var arkadaşlar. Bu bölge eğer ekonomik olarak güçlü olursa baş edemeyiz diyorlar. Bunun da yolu borçlandıracaklar. Borç alan köle olur, emir alır. Biz de o borç alan bin dokuz yüz elliden beri bir ülke olduk. İnşallah bunu değiştirebiliriz.